Evet arkadaşlar, özellikle de bu bölüm itibariyle üniversiteli arkadaşlar, biliyorsunuz Ağustos ayı içerisindeyiz ve tercih dönemi bitti. Tercihler açıklandı, açıklanacak, kayıtlar yapılacak Eylül ayı içerisinde. Dolayısıyla da aslında üniversiteye yeni başlayacak arkadaşlarımız için zorlu bir dönem başlıyor. Öncelikle onlar adına yapmış oldukları tercihlerin hayırlı olmasını diliyorum. Sonrasında da şöyle bir durum söz konusu. Biliyorsunuz ben İTÜ mezunuyum. Bugün hani İTÜ'ye geldiğinizde özellikle burayı hiç bilmeyen, daha önce İTÜ'ye hiç gelmeyen kişiler için böyle kısa bir İTÜ tanıtımı gibi olacak. Böyle bir, yani İTÜ'de böyle bir video çekmeyi planlıyoruz. Metro kapısından gireceğiz. Ondan sonra genelde kayıtlar Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nin içinde yapılır. Orayı göstereceğiz. Merkezi derslik neresidir? Hangi fakülte nerededir? Yemekhane, kütüphane, genel olarak İTÜ'nün kampüsü nerede, ne yenir, ne yapılır, ne edilir? Bunlarla alakalı böyle bir bilgilendirici bir video olacak. Hem İstanbul'un rotalarında gerçekten benim için çok ayrı bir yere sahip İTÜ'yü gezmiş olacağız. Hem de bu videonun bir ucu da aslında tercih yapmış ve İTÜ'ye gelecek olan arkadaşlara belki gelmeden önce ya da geldiklerinde onları neler bekliyor bunu göstermiş olacak. Hadi bakalım, hazırsanız hep birlikte başlayalım. Evet, bahsettiğim üzere İTÜ'nün bu ben Etiler kapısından girdim. Haricinde 3 kapı daha var. Bir tanesi Maslak tarafında yukarıda kuzey tarafta akademi kapı olarak geçiyor. Oradan sadece araç girici var. Burada Etiler'de olduğu gibi. Onun haricinde o askeriyenin yanından, hemen yanından girilen bir kapı. Daha doğrusu daha sonra devam edip ana metro çıkışının sadece yaya kapısını geçtikten sonra nükleer kapı var. Nükleer kapı hemen İstinye Park'a gelmeden önce. Oradan hem yayan olarak hem de araçla giriş yapabilirsiniz. Bir de yine en sonda, yani nükleer kapıyı da geçtikten sonra devam ettiğinizde borsa kapı var. Şu an tadilatta bildiğim kadarıyla Ağustos 2023 itibariyle ne zaman açılacağını bilmiyorum. Vadi yurtlarına yakın olan, yani erkek öğrencilerin kaldığı vadi yurtlarına yakın olan tarafta olan bir çıkış. Ondan sonra oradan genellikle ağırlıklı olarak hep kuryeler, hani okula sipariş verilen vesaire kuryeler ve diğer o tarz araçlar girip giriş çıkış yapıyor. Böyle 4 tane ana araç girişi var. Onun haricinde bahsettiğim üzere metrodan çıktığınız zaman eğer plazalar yönünde değil İTÜ tarafında çıkarsanız iki tane çıkış var. Pardon, okula giriş var. Bir tanesi ana giriş, kampüse ana giriş. Direkt Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde zaten önüne geliyorsunuz. Bir diğeri de ağaçlı yol diyelim. İnşaat tarafına doğru giden giriş. Orada da yine küçük bir giriş ama özellikle inşaat fakültesinde okuyan arkadaşların hani öğrencilik hayatları boyunca çok sıkça kullanacakları girişlerden bir tanesi. Bir de onun haricinde nükleer kapıdan zaten yine yayan olarak girebildiğinizi bahsetmiştim. Borsa kapıdan ve Etiler kapıdan, akademi kapıdan, bu kapılardan da yine yayan olarak giriş çıkışlar var ama yani çok nadir, işte akademi kapıda Teknokent çalışanları ağırlıklı olarak mesela kullanıyor vesaire. Hani sizin öğrencilik hayatınızda çok sık kullanacağınız kapılar, yani en sık kullanacağınız kapı metro çıkışındaki kapı ve belki inşaat fakültesi öğrencileri için de diğer ağaçlı yola çıkan paralel olan kapı. Evet arkadaşlar, arkamda ana metro tarafından geldiğinizde yaya olarak girdiğiniz girişi görüyorsunuz. Şimdi buradan böyle karşıdan karşıya geçelim. Yürüyerek direkt aşağı indiğimizde, aşağı doğru indiğimizde Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nin önüne geleceğiz. Böyle güzel sizi bir şey karşılıyor. Bu sağ tarafta hemen gördüğünüz binada rektörlük binası. Yani rektörlük tarafıyla bir işiniz olduğu zaman başvurular vesaireler. Ben öğrenciliğim boyunca hiç gitmedim. Ama lazım olursa diye şey yapalım, söyleyelim. Bu hemen şu şeyi de göstermek istiyorum. Kampüs içinde birçok ring çalışıyor ve bu ringlerin de böyle kalktıkları ya da yolcu aldıkları duraklar var. Bakın bir tanesini şu arkamda görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi biz şey yapmaya devam edelim. Aşağı doğru inmeye devam edelim.
Şöyle biraz size yolu da gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi de merkezi dersliğe geldik. Şöyle arkamda bir göstereyim önce. Bakın, burası da merkezi derslik. Bütün havuz derslerinizi, işte matematik, fizik vesaire genelde merkezi derslikten denk geliyor. Kimyasıdır, ondan sonra dediğim gibi ya da daha sonra istatistik vesaire, hani o tarz dersleri genelde merkezi derslikte alırsınız. Ben şöyle birazcık önünden, çevresinden doğru yürüyüp size genel olarak şeyi göstermek istiyorum. Hani önünde oturabileceğiniz çimlik alanı, hemen merkezi dersliğin, yani MED binasının diyeyim, MED diyeyim artık, merkezi derslik demeyeyim. Siz de benimle aynı tabirlere alışın. Önünde 3 tane kahveci var. Biri İTÜ 1773, yani İTÜ'nün aynı zamanda böyle tişörttü, şapkaydı vesaire bu tarz lisanslı ürünlerini de satan ve o satışlarında yardım olarak öğrencilere gittiği kahve mekanı. Onun haricinde Espresso Lab, bir de sanıyorum en sonda evet bakayım MOK, yani Ministry of Coffee, bunlar bulunuyor. Şu an muhtemelen çimlendirme çalışması yapıldığı için etrafını sarmışlar merkezi dersliğin önünün. Ama gerçekten burası böyle baharda çok tatlı, çok güzel oluyor. Şöyle bir size önden bir merkezi dersliği göstermek istiyorum. Bakın şöyle. Şöyle bakın. Öğrenciliğimizde gerçekten bu çimlerin üstünde o kadar çok oturduk ki çok keyifli. Yani hala eşimle geldiğimizde şuradaki mekanlardan birer kahve alıp buradaki çimlerin üstünde oturmak, iki sohbet etmek bütün iş yorgunluğunu, hayat yorgunluğunu, her şeyi alıyor ve her daim böyle geçmişte yad etmemizi sağlıyor. Umuyorum sizler de öğrenciliğinizde veya sonrasında keyfini çıkarırsınız. Evet arkadaşlar, arkamda görmüş olduğunuz fakülte Kimya Metalürji Fakültesi. Burası bu az önce MED'e doğru inen yokuşun en tepesi. Bazen kimya dersleri ya da havuz dersler yine burada da açılabiliyor.
Onun haricinde bu karşı taraf eskiden İTÜ AVM'ydi. Sonra Arımola oldu. Sonra başka şeyler oldu. Şu an hala açık mı bilmiyorum. Yani içinde bir sürü yemek mekanı vardı. Şu an aktif olarak çalışmıyor olabilir. Ben şimdi yokuşun başından böyle başlayıp aşağı doğru ineceğim. Bu yolun sağ tarafında Arımola'nın otoparkları var. Sol tarafta da önce Kimya Metalürji Fakültesinden geçtikten sonra Maden Fakültesine geliyoruz. Maden Fakültesinin A ve B iki tane girişi var. Buradan ring de geçiyor galiba. Evet, biraz daha yukarıda inerseniz aşağı doğru inebilirsiniz ya da Medin hizasında aşağı tarafta bir ring durağı var. Oradan yukarı doğru çıkabilirsiniz. Eğer günlük 10.000 adım hedefiniz varsa kesinlikle İTÜ'de tutturursunuz. Yani bunu size söyleyeyim. Dolayısıyla <laughs> gerçekten İTÜ'nün içinde bir de yemyeşil, yürümesi de çok keyifli. O yüzden tavsiye ediyorum. Bakın arkadaşlar, bu arkamda da A girişini görüyorsunuz. Evet, şimdi biz yürüyüşümüze devam edelim. Bu arada okulun içinde bir sürü martı ve türevi marka da var. Bakın öğrenciler böyle onlarla gidiyorlar. Ulaşımınızı illa yürümem diyorsanız bu şekilde de sağlayabilirsiniz. Kampüsün her tarafında bisiklet var bu arada ve bisiklet bağlayacak yerler var. Şöyle bir tanesini PTT'nin bir şubesi var bakın. Arkamda göstereyim. Bu arada evet, yürüyerek şeye geldik. Elektrik Elektronik Fakültesine geldik. Elektrik Elektronik Fakültesi eskiden sadece bu ana bina vardı. Bir de bu ana binanın yanına bir ek bina daha yaptılar. Ek binanın hemen yanında, ben şimdi o tarafa doğru yürümeyeceğim, A101 var. Bu arada onlardan da bahsedeyim. Okulun içinde Elektronik Fakültesinin yanında A101, inşaat tarafına doğru, inşaat fakültesine doğru Şok ve yemekhanenin altında da Migros var. Galiba bir tek BİM açılmadı. Tabii yakın zamanda o da açılır diye düşünüyorum. Şimdi biz hadi bakalım aşağı doğru yürümeye, şöyle biraz da karşıya geçeyim. Yine Med'in güzel çimlerinden doğru yürüyeyim. Aşağı doğru yürümeye ve kampüsümüzü turlamaya devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi de yemekhanenin yanındayım. Gerçekten İstanbul'daki en büyük yemekhane kapasitelerinden birine sahip olmuş olabilir İTÜ'nün yemekhanesi. 3 tane bina var. İlk iki bina eski yemekhane olarak geçiyor. Bir de üçüncü bina var. O da yeni yemekhane olarak geçiyor. Yeni yemekhanede her zaman sandalye bulma olasılığınız daha fazladır. Bakın böyle şirin tatlı bir binası var. İçinde böyle dörtlü dörtlü sandalyeler, masalar. Önü de nereye bakıyor? Hemen şuradan şöyle göstereyim. Özellikle yazın oynaması çok keyifli olur. Bakın plaj voleybolu. Bu tarafta basketbol, arka tarafta tenis. Oynayabileceğiniz her türlü imkan var. Benim bu şu an yürüdüğüm yolu bitirip, ben şimdi bitirmeyeceğim. Düz devam ederseniz Migros'a doğru gidersiniz. Orada da küçük bir Migros ama ihtiyaçları karşılıyor mu? Karşılıyor. Şimdi hemen yemekhanenin altında yürüyerek kütüphaneye doğru gidelim. Arkadaşlar şimdi de kütüphanenin yanındayız. Doktor Mustafa İnan Kütüphanesi. Mustafa İnan eski bir inşaatçı, inşaat mühendisi. O yüzden meslektaşım olması sebebiyle de kütüphanenin ismi benim için ayrı bir özel. Şöyle bakın. Kütüphane gerçekten özellikle böyle gün batımında ışıklandırıldığı zaman falan çok tatlı çıkıyor. Çok güzel çıkıyor. Önünde böyle büyük bir havuzu var. İçi özellikle vize final zamanlarında full. Yukarıdan bakıldığında böyle bir T cetveli gibi duruyor. Bir de ben yıllarca inşaat fakültesinde okuduğum için bakın şu arka tarafta gördüğünüz beyazımsı binada inşaat fakültesi. Hep bu heykelin önünden geldik geçtik ama hiç anlamını sorgulamadık. Bu açıdan belki belli olmuyor olabilir ama tepeden bir açı koymaya çalışacağım bu yan tarafıma. Üstten bakıldığı zaman Galata Kulesi var ve tepesinde de aslında o metal heykel Hazarfen Çelebi. Yani Galata Kulesi'nin tepesinden atlayan Hazarfen Çelebi'yi heykel olarak yapmışlar. Hani dur yolcu, bilmeden basıp geçtiğin bu yol diye Çanakkale'de yazıyor ya, benzerini buraya yazmak lazım. Bu kampüste belki sene içerisinde inşaat fakültesinden ya da farklı fakültelerden kaç kişi bu heykelin yanından yürüyor ama acaba kaçı gerçekten dikkatli bakıp o heykelin Hazarfen Çelebi ve Galata Kulesi olduğunun farkına varmış. Bu da değişik güzel bir bilgiydi. Sizlerle paylaşmak istedim.
Evet, heykelle ilgili de bilgileri verdiğimize göre fakültemize doğru, inşaat fakültesine doğru gidebiliriz. Bu arada tabii İTÜ'de gezilince böyle değişik şeylerle de karşılaşıyorsunuz. Evet arkadaşlar, akıllı teslimat yöntemi böyle robotik bir şey. Şöyle göstereyim size. İTÜ'nün içinde yer alan girişimlerden bir tanesi. Gerçekten girişimi yapanı tebrik ediyorum. Böyle bir kamerası var üstünde. Ve içinde her ne varsa adrese teslim edilmek üzere gidiyor. Gidecek daha doğrusu. Neden durduğunu bilmiyorum. Biz konumuza dönecek olalım. İnşaat Fakültesi hemen yanında Fanfan. Yani Fanfan okuldaki diğer mekanlara göre böyle bir tık daha pahalıdır. Ama çok kalitelidir. Böyle midpoint kalitesinde yemek yersiniz. Onu söyleyeyim. Şöyle karşıya doğru geçelim. Bu arada İnşaat Fakültesi'nin hemen karşısında şöyle bakın şey durağı var. Ring durağı var. Ben şimdi fakültenin içine girmeyeceğim. Fakültenin önünden doğru devam edeceğim. İnşaat Fakültesi daha önceden, yani çok daha önceden bu Ayazağa Kampüsü askeriyeden devralınmadan önce Taşkışla'daymış mimarlarla birlikte. Daha sonra İnşaat Fakültesini buraya almışlar. Fakültelerin hepsini, yani hepsini demeyeyim ama ana fakültelerin diyelim, ortalarında hep orta bahçe olur. Bahçelerinde böyle küçük fiskiyeler, gerçekten cennetten bir köşe gibi. Okullarda, yani fakültenin sınıfları da bahçenin çevresinde böyle inşaat tabiriyle cidarlı bir şekilde ortası boş, etrafı böyle çerçeve gibi bir şey yapılmıştır. Mimari yapılmıştır. Bir de şunu da söyleyeyim. İnşaat Fakültesi, diğer fakülteleri bilmiyorum ama en sıcakta, yazın en sıcakta dahi gidin. Ben o Eyyam-ı Bahur olduğu gün fakültede biraz vakit geçirmiştim. Çok güzel eser, serindir özellikle bodrum katları. Yani kışları soğuk, <laughs> yazları da soğuk. Bu şekilde bir fakülte. Hemen yan tarafında Junior B var. Junior B'nin önünde de çelik projeleri, köprüler, işte çelik imalatlar, öğrencilerin zamanında yaptığı projeler. Ben okurken vardı. Herhalde bir tane yeni eklenmişti. Diğerleri duruyordu. Hani hala var. Yani bayağıdır demek ki yer alıyor. Onun haricinde şimdi fakülteye geldik. Şöyle şu taraftan şöyle fakültenin ön tarafını da gösterelim. Burası İnşaat Fakültesi. Güzelim fakültem. Gerçekten Benim için yeri ayrı diyebilirim. Bir de şöyle en son şeyi göstermek istiyorum. Bu arka tarafında görüyorsunuz böyle bir tünelimsi bir şey var. O tünelimsi şey hidrolik laboratuvarına doğru çıkıyor. Yani içinden hiç geçmedim ama diğer ucunun hidrolik laboratuvarına doğru çıktığını biliyorum. Bizim için hep böyle bir şeydi. Ne denir? Merak konusuydu. Öğrencilerin bazıları hangi fakülte bilmiyorum. Maden fakültesi galiba ya da ulaştırmacılar. Burada şeyler yapıyorlar. Deneyler veya ne denir? Dersler yapıyorlar. Dolayısıyla İnşaat Fakültesi'nde bu şekilde bahsetmiş olayım. Arkadaşlar biraz da İTÜ'nün yurt imkanlarından bahsetmek istiyorum. Şu an kız yurtlarının yanından geçiyoruz. Bu yurtlar İnşaat Fakültesi ve kütüphanenin arka tarafına denk geliyor. Zannediyorum 4 ya da 5 tane yurt var. Ve hemen burada bakın ring şeyini de göreceksiniz. Durağını da göreceksiniz. Ring de geçiyor önünden. İster eğer fakülteniz yakınsa yürüyerek, ister de eğer uzaksa, daha uzak fakültelere gidiyorsanız ringle fakültenize ulaşabilirsiniz. Yani özellikle kız çocuklarımız için, kız arkadaşlarımız için gerçekten güzel imkanlar sunuyor diye söyleyebilirim. Burada da yan tarafta mezuniyetin olduğu, mezuniyet törenlerinin yapıldığı stadı görebilirsiniz. Gerçekten yani kampüsün ortasında kocaman bir stat. Tabii tribünlerin üstü kapalı ama yeni yapıldı tribünler. Son zamanlarda yenilendi. Gerçekten güzel bir stat diyebilirim. Hemen arka tarafımızda, daha doğrusu sağ tarafında da şu an görebilirsiniz. İTÜ'nün olimpik havuzu var, yüzme havuzu. Gerçekten çok özel bir bakıma tabi İTÜ'nün olimpik yüzme havuzu ve eğitmenler de gerçekten böyle küçük yaşlardan itibaren çocukları eğitiyorlar. Yine hemen devam edelim hiç videoyu kesmeden. Yan tarafta da Gemi İnşaat Fakültesini görebilirsiniz. Videonun başlarında ilk kampüsü gezmeye başladığımızda Kimya Metalürji Fakültesinden bahsetmiştim. Onun arkasına denk geliyor Gemi İnşaat ve Deniz Bilimleri Fakültesi. Hemen yan tarafında da Merkezi Derslik B var. Kısaltması MEDB'dir. MED'den sonra yapılan bina olduğu için MEDB diye söylüyorlar. Yan tarafında Big Slice Pizza var. Pizzaları çok güzeldir. Ve son olarak sanıyorum hem erkek hem kız öğrenciler için konaklama imkanı olan gölet yurtları var. Arka tarafta gölete baktığı için, İTÜ göletine baktığı için yurtların adı Gölet Yurdu olarak ifade ediliyor. Şimdi bir de en son yolumuza yavaş yavaş devam ediyoruz. Bakın yokuşun başından başlamıştık hatırlarsanız. Kimya Metalürji'nin yanından geçiyoruz bu sefer arabayla.
En sonda vadi yurtlarına gideceğiz. Vadi yurtları da sadece erkek öğrenciler kalabiliyor. Ve Borsa Kapı diye bahsetmiştim. İTÜ'nün çıkış noktalarından bir tanesi. Kuryelerin girip çıktığı diye bahsetmiştim. Bir de vadi yurtlarında geçip, vadi yurtlarından geçip gezimizi sonlandıracağız. Arkadaşlar şimdi vadi yurtlarına giderken bir de teknokentlerden bahsetmek istedim. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Teknokent diyorlar. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde zannediyorum Teknopark diyorlar. İşte her üniversitenin farklı tabiri var. İTÜ'nün içerisinde 8 tane Teknokent var. En büyüğünün şu an yanından geçiyoruz. Birçok diziye de ev sahipliği yapan bir bina bu bina. Onun haricinde dediğim gibi bu teknokentlerin içerisinde hocaların kurmuş olduğu şirketler ya da Ar-Ge yapan şirketlerin ofisleri bulunuyor. Dolayısıyla teknokentlerin yanından geçerken de bahsetmek istedim. Bu sol tarafta da hemen İstinye Park'ı görebilirsiniz. Vadi yurtlarına giderken Teknokent'i geçtikten sonra da Teknokentleri sol tarafınızda İstinye Park kalıyor. Videonun ilk başında giriş çıkışları söylerken buradaki İstinye Park çıkışından yaya olan İstinye Park çıkışından bahsetmemiştim. Kusura bakmayın. Yaya olarak İstinye Park tarafında da bir çıkış bulunuyor. Şimdi gelin bir de en son şöyle vadi yurtlarına doğru gidelim. Yavaş yavaş. Videoyu da hiç kapatmadan vadi yurtlarına doğru böyle yavaş yavaş gidelim. Evet, hala gördüğünüz üzere Borsa Kapı'da tadilatta. Normalde bu kapıdan da kuryeler ağırlıklı olarak giriş çıkış yapıyor. Evet, buradaki yönü değiştirmişler zannediyorum. Normalde burası gidiş yönündeydi ama şimdi dönüş yönü olmuş. Burası Vadi Yurtları. Namı diğer Yurtlar Vadisi. Erkek öğrencilerin kaldığı. Buradan hani ring harici yürümek çok makul değil açıkçası. Bu sağ tarafta ring duraklarını görebilirsiniz. Eğer vadi yurtlarında kalacaksanız, hani buradan erkek öğrencilere sesleniyorum, erkek öğrenci arkadaşlarıma. Bu sol tarafta hem sosyal bir tesis hem de vadinin yemekhanesi var. Yani yurtta kalıyorsunuz, İlla her akşam ringe binip ana yemekhaneye akşam yemeği yemeye mi gideceğim? Hayır. Hem yemekhaneye burada yararlanabilirsiniz hem de spor salonu var diye söyleyebilirim. Evet, genel olarak şeyimiz bu şekildeydi. Evet, biz ters yoldan geldiğimiz için şimdi dönüyoruz. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar normalde genelde arabanın içinde yapıyorum kapanışı ama bu sefer fakültemin önünde yapmak istedim. İstanbul'un rotalarında bu hafta gezi noktamız İstanbul Teknik Üniversitesi'ydi. Size fakülteleri, içinde yapılabilecek farklı farklı aktiviteleri hepsini anlatmak ve göstermek istedim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Özellikle üniversiteli genç arkadaşlar. Umarım sizler memnun kalmışsınızdır. Özellikle sizlerden farklı farklı soruları ve yorumları bekliyorum. Çünkü kısacık video içerisinde değinemediğim bir sürü şey var. Eğer yorumlar üzerinden yazarsanız oradan da size farklı bilgilerle ilgili destek olmaya çalışırım. Bir sonraki hafta yepyeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın efendim.